Merhaba. Satış panelimiz sayesinde karavan alanlarınızı 3 boyutlu dijital ortamda sergiliyoruz. Müşterilerinizin karavanları yerindeymiş gibi deneyimlemesini sağlıyor. Böylece satış kararlarını hızlandırıyoruz. Satış panelinin üstün özellikleri sayesinde aynı anda birden fazla karavan alanınızı yerindeymiş gibi müşterilerinize uzaktan deneyimlettirebiliyorsunuz. Böylece güven ve şeffaflık vererek satışlarınızı, süreçlerini arttırabiliyorsunuz. Buyurun panelle ilgili detayları bir inceleyelim. Biz öncelikle mekanlarınızı dijital ortama taşıyoruz. 3 boyutlu olarak kopyalıyoruz yani karavan alanlarınızı. Akabinde bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir intro girişle size teslim edebiliyoruz paneli. Panelin içerisinde solda sizin logonuz ve giriş butonu bulunuyor. Buyurun panelin detaylarını bir inceleyelim. Panel içerisinde sağ tarafta bir menü bulunuyor. Bu menü aracılığıyla istediğiniz ortama, istediğiniz karavana tek tıkla ulaşabiliyorsunuz. Örneğin Umarsan kapsül modelini göstermek istiyorum ben. Umarsan kapsül modelinin dış görünümü ve iç görünümü, iç görünümün farklı noktası, banyo alanı, ocak alanının durumu, kapsülün dış görünümü ve kapsülün arka görünümü. Aynı zamanda tabii içeride 3 boyutlu olarak gezip siz de detayları buradan gösterebiliyorsunuz. Örneğin bir başka kapsül modelini göstereyim. Kapsül X-Large modeli. X-Large modeli burada. X-Large modelinin iç görünümünü gösterebiliyorum. Oturma odası kısmı, ocak alanı, yatak odası kısmı, yatağın bulunduğu alan, kapsülün arka bölümü, X-Large kapsülün ve yandan görünümünün nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Menü oldukça kolay bir şekilde sizin alanla ilgili tanıtımınızı, modellerinizi müşterilerinize net bir şekilde göstermenizi sağlıyor. Aynı zamanda menü içerisine farklı sosyal medya hesaplarınızı yerleştirebiliyoruz. Örneğin Facebook ve burada görmüş olduğunuz gibi Instagram alanlarınızı yerleştirebiliyoruz. Menünün içerisinde bir Get in Touch bölümü var. Bu Get in Touch bölümüyle müşterileriniz size kolaylıkla yazarak ulaşabiliyor oluyorlar. Aynı zamanda alanınızın, yani firmanızın bulunduğu lokasyonu buraya yerleştirebiliyoruz. Size ulaşmak isteyenler bu lokasyon aracılığıyla size kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Menü içerisinde koymuş olduğumuz farklı tool'lar var. Örneğin burada görmüş olduğunuz screenshot tool'u. Tıkladığınız herhangi bir çözünürlükle size direktman fotoğrafını indiriyor ve o noktanın, o alanın bu görmüş olduğunuz perspektifin fotoğrafını çıkarıp müşterinize göndermenizi sağlıyor.
Ve aynı zamanda tabii 3 boyutlu olarak karavan alanlarınızı bu şekilde görebiliyor oluyorsunuz. Kat planı şeklinde bir görünüm de veriyoruz. Ve menü aracılığıyla bütün detayları yönetebiliyor oluyorsunuz. Bu tarz bir içeriğe ihtiyacınız olursa lütfen info@surveyhands.com adresinden bize ulaşın veya www.surveyhands.com adresinden bizim telefonlarımızı arayarak bize ulaşabilirsiniz. Satış panelimizle satışlarınızın çok daha artacağını düşünmekteyiz. Görüşmek üzere.